Sınava zaten nasıl hazırlanacağınızı biz size anlatıyoruz. Ama bunlar sınavdan daha önemli olan meseleler. Muhtemelen on ikinci sınıfa geldiğinde pişman olursunuz. Çünkü sınav için bir sene yeterli. Merhaba arkadaşlar, kütüphanemize hoş geldiniz. Bugün size dokuzuncu ve onuncu sınıf arkadaşlarımızın lise hayatlarını daha iyi geçirmeleri için bazı tavsiyeler vereceğim. Konuya başlarken belirtmem gereken bir şey var. Bazı videolar izledik arkadaşlar. Şu anda YouTube'da bu videolar. Anlatıyorlar ki işte dokuzuncu sınıfta işte şöyle çalışın, böyle çalışın, sürekli çalışın, şu kadar deneme çözün falan filan. Arkadaşlar bu video tam olarak o tarzda bir video olmayacak. Yine ben videonun sonuna doğru bu şeylerden bahsedeceğim. Ama bu video aslında dokuzuncu ve onuncu sınıftaki bir insanın kafa yapısını, mantalitesini nasıl daha iyi bir hale getirir, on birinci ve on ikinci sınıftaki sınav sürecine nasıl daha iyi bir katkıda bulunarak belki de hayatının yarısını oluşturacak, önündeki kırk elli yılını etkileyecek kararları verirken nasıl davranması gerektiğini anlatacağım. Bunları anlatırken kişisel gelişime de değineceğim. Arkadaşlar genel olarak dokuzuncu ve onuncu sınıfa baktığımız zaman biz potansiyel başarı oluşturuyoruz. Aslında dokuzuncu ve onuncu sınıfta biz ders çalışırken dikkat etmemiz gereken en önemli mevzu, o anda ders çalışmıyoruz aslında biz. Ders çalışmayı öğreniyoruz diyebilirim. Çünkü sen o anda zaten öğrendiğin bilgilerin çoğunu unutacaksın. Sonradan hatırlamak üzere öğreneceğiz. dokuzuncu ve onuncu sınıfta bazı alışkanlıklar edinmek gerçekten çok önemli. Bu küçük küçük alışkanlıklar bir araya geldiği zaman aslında bizim yaşam tarzımızı oluşturuyorlar. Az sonra bu alışkanlıklara değineceğim. Ama şimdi şu mantalite, kafa yapısı mevzusunu biraz derinleştirelim. Arkadaşlar dokuzuncu ve onuncu sınıfta olan arkadaşlarımız daha gençliğinin baharında, yani daha olayların tam farkında değil. Kafasında bazı düşünceler var, etrafını yeni yeni tanımaya başlıyor, daha farklı bilgiler öğrenmeye başlıyor, belki vücudu değişiyor. Bu tarz değişimlerin içinde yer alırken aslında en önemli yer zihin. Çünkü bu zihnimizi bizim geliştirmemiz lazım. Eğer zihnimizi geliştiremezsek o yaşlarımızı iyi bir şekilde değerlendirememiş oluyoruz. Bu gelişimi sağlarken de bizim kendimize bazı sorular sormamız gerekiyor. Ben kimim? Benim hedefim ne? Özellikle hedef mevzusu çok önemli. Benim hedefim ne? Benim hangi yeteneklerim var? Neler yapmayı seviyorum? Bu tarz sorulara cevap verirseniz eğer gerçekten önünüzdeki yıllarda ne yaptığınızı bilen birine dönüşürsünüz. Bana birisi dokuzuncu sınıftayken sorsaydı ne olacaksın, ne olmak istiyorsun diye sorsaydı ben muhtemelen mühendis olacağım derdim. Zaten öyle de diyordum. O aralar kafamda daha tam bilmiyordum, yarım yamalak bilgim vardı ama en azından ne olacağım, neyi sevdiğimi biliyordum. Matematiği seviyordum, işte fizik dersini yeni görmüştüm ve fiziği seviyordum. Bunlardan yola çıkarak ben herhalde mühendis olacağım diyebiliyordum. Şu an okuduğum bölümde buna yakın bölüm makine mühendisliği okuyorum İTÜ'de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ta dokuzuncu onuncu sınıftan ne olacağımı biliyordum. Eğer siz de bu şekilde ne olacağınızı belirlerseniz baştan işiniz sonradan daha kolaylaşır. Değiştirmeniz gereken yerler de illaki olacaktır ama eğer bir şey belli olursa her zaman çok daha iyi olur. Bir tarafa doğru yönelmeye başlayın. Ne olduğunuzu bilmeden yıllarca savrularak vaktinizi heba edebilirsiniz. Bunu çok dikkat edin. Hedefinizi belirlerken de şöyle şeyler yapmayın. İşte ben Türkiye birincisi olacağım. Y K S sınavına gireceğim ve dümdüz edeceğim, Türkiye birincisi olacağım. Arkadaşlar böyle bir hedef olmaz. Bu sınav sadece bir sınav. Bu sizin yeteneklerinizi ölçmüyor ya da hayatınıza dair görüşlerinizi, bu fikirlerinizin değerlerini ölçmüyor. Bu sadece çalışmayı ölçen bir sınav. Eğer bu sınavda başarılı olmak istiyorsanız çalışmak zorundasınız. Tamam, siz çalıştınız ve başarılı oldunuz. Ondan sonra ne yapacaksınız? Yani hedef sınav olmamalı. Hedef başka bir şey. Sınav o yola giderken kullanacağınız bir araç. O yüzden Türkiye birincisi olacağım diye bir hedef yok. Ama ben başarılı bir makine mühendisi olacağım. Ben başarılı bir doktor olacağım. Ya da ben çok farklı şeyler yapmak istiyorum. Sanat alanında ilerleyeceğim derseniz işte bu bir hedef koymaktır. Bunu da aslında hedef belirleme videosu olarak şurada koyacağım. Bunun videosunu çektik. Oraya izleyerek daha derinlemesine bu hedef belirleme olayına göz atabilirsiniz. dokuzuncu ve onuncu sınıftaki arkadaşlarıma en önemli tavsiyelerimden birisi, önce hedeflerini belirledikten sonra bu hedefe yönelik hareketlerde bulunmanız lazım. Şimdi eğer siz gelecekte sanat alanında ilerlemek istiyorsanız şu andan itibaren şu anda o meslekte gerçekten çok başarılı olan insanları incelemeye başlamalısınız mesela. Mesela geçmişte başarılı olan insanları inceleyin. Da Vinci, Picasso gibi ressamların tablolarını inceleyin. Resim alanında ilerlemek istiyorsanız bunları inceleyin. Yani ne demek istediğimi çok iyi anladınız. Bunları inceleyerek başlayabilirsiniz. Ve bu bilgileri edindikten sonra zaten o alanı gerçekten sevip sevmediğinizi de anlarsınız. Çünkü başta sevdiğinizi sanıyor olabilirsiniz. O yaşta beyin çok bilgiye aç oluyor. Beynin bilgiye aç olmasının farkında olmamız lazım ve onu beslememiz gerekiyor. Buna bir örnek vermek gerekirse bunu en iyi yapan insanlardan birisi de Atatürk'tü. Atatürk lise olarak askeri lise tercih etmesinin sebeplerinden biri de ileride zaten yönetim alanında ilerlemek istediğini bildiği için daha çok ordu, asker tarzında kavramları öğrenebileceği askeri liseyi tercih etti. Siz de o yaşlarınızda böyle çok teorik, hayatınızın hiçbir alanında belki kullanmayacağınız bilgileri öğrenmek yerine daha çok hayatınızın belki yarısından fazlasında kullanacağınız, kırk elli yıl boyunca yapacağınız mesleğe yönelik derin bilgiler öğrenmeniz çok daha faydalı olacaktır. Bunların yanında dokuzuncu ve onuncu sınıfta bence en çok yapılması gereken şeylerden biri de herhangi bir spor dalında spor yap. Çünkü spor gerçekten insanın hayatında sağlık açısından önemli bir mesele. Spor yapmaya alışırsanız vücudunuz da dinç olur. Bu sayede sağlıklı bir akıl yapısına da sahip olursunuz. Vücudunuz ne kadar sağlıklıysa düşünceleriniz de o kadar sağlıklı olur. Devamında bilgiyle beslemekten bahsetmiştik. Bence kitap okumak gerçekten çok önemli. Ama illa kitap okumak zorunda değilsiniz. Bilgi edinmenin çok farklı yolları var. YouTube, işte sesli kitaplar dinleyebilirsiniz. YouTube'dan videolar izleyebilirsiniz. İlgi çektiğiniz konularda işte dergiler belki takip ediyorsunuzdur. Onları okursunuz. Bloglar okursunuz. Bir sürü yolu var. Sonsuz yolu var. O yüzden ilginizi çeken konularda hiçbir şey öğrenmekten çekinmeyin. Gerçekten bilgi sahibi olmak çok önemli. Bir de burada bir uyarı yapmak istiyorum. dokuzuncu ve onuncu sınıfta bence sınavla kafayı çok bozmayın. Çünkü sınav bir senede gerçekten halledilebilen bir şey. Eğer siz şimdi sınavla kafayı bozarsanız, yani eğer ben bu sınavı geçemezsem hayatım kararacak tarzında ilerlemelere giderseniz muhtemelen on ikinci sınıfa geldiğinde pişman olursunuz. Çünkü sınav için bir sene yeterli. Siz lise hayatınızı yaşamalısınız. Kendinizi geliştirmelisiniz. Eğer bu alanlarda kendinizi geliştirmeden bütün lise hayatınızı tamamen bir senede hazırlanabileceğiniz bir sınava verirseniz o zaman muhtemelen Daha hedefinizi belirleyememiş bir şekilde aman işte puanım gelsin de bir yere giderim tarzında bir tercih yaparsınız ve hayatınız mahvolabilir. O yüzden istemediğiniz bir şekilde istemediğiniz bir yerde bulunmamak için önce hedefinizi belirleyin. Mantalite kısmını bir şekilde halledin. Ondan sonra zaten gerisi hallolur. Bizim kanalımızda bütün videolar mevcut. Onları da izleyebilirsiniz. Sınava zaten nasıl hazırlanacağınızı biz size anlatıyoruz. Ama bunlar sınavdan daha önemli olan meseleler. Geçen hafta tercih konusunda bir video hazırlamıştık. Onda da zaten tercihte karar veremiyorsanız yapacağınız tercihleri nasıl yapmanız gerektiğinizi size anlattığımız bir video çektik. Bunu da izleyebilirsiniz. Şuraya koyacağız. Şimdi gelelim ders mevzusuna. Arkadaşlar ders mevzusu o kadar da zor bir mevzu değil. Gerçekten çok kısa bir şekilde halledebilirsiniz. Bizim size vereceğimiz en önemli tavsiyelerden biri, eğer okulunuz iyi ise dersi derste öğrenmeniz. Ama diyorsunuz okulum iyi değil. Eğer okulunuz iyi değilse arkadaşlar biraz kendinize destek vermek zorundasınız. Hocanız dersi anlatamadığını düşünüyorsanız, biraz destek gerektiğini düşünüyorsanız ya da mesela kötü okulda olan arkadaşlar için söylüyorum, etrafınızdaki kişiler de sizi çok böyle kötü etkilemeye yöneliyorsa bu kötü gidişatı değiştirmek için tamamen size kalmış durum. O yüzden ekstra çalışmalar da yapmak zorundasınız. dokuzuncu ve onuncu sınıfı geçmiş arkadaşlar da şu an bu videoyu olabilirler. Eğer on birinci sınıfa geçerken o tam yaz aylarındaysanız gerçekten çok önemli bir vaktiniz var. üç ay boyunca ders kısmını en azından halledebilirsiniz. Ve on birinci sınıf videosunu da izlerseniz onu da haftaya yayınlamış olacağız. on birinci sınıfta da aslında bu kaçırdığınız kişisel gelişim mevzularına yetişmek için vaktiniz var. Temeli olmayan arkadaşlar dokuzuncu ve onuncu sınıf bittikten sonra eğer bu videoyu izliyorlarsa üç ay boyunca yazın kampa girebilirsiniz. Yani kendinize bir müfredat hazırlayıp dokuzuncu ve onuncu sınıf konuların T Y T kısmını halledebilirsiniz. Bence T Y T kısmı kesinlikle ve kesinlikle on birinci sınıfa geçmeden önce halledilmesi gereken bir mevzu. Biliyorum unutacaksınız ama sonradan hatırlayabileceksiniz. Bunlar çok önemli mevzular. Bir de son bir uyarı daha yapmak istiyorum. dokuzuncu ve onuncu sınıftaki şu hisse kapılmayın arkadaşlar. dokuzuncu ve onuncu sınıf T Y T'dir. Temel yeterlilik testi adı üstünde. Yani aslında hiçbir yerden destek almadan halledebileceğiniz bir şey. Ve herkesin sorumlu olduğu bir şey. Yani temel yeterlilik testi. Bu temel yeterliliği sağlarken sakın derslerinize girdiğinizde ya işte ben sözelciyim, ya ben sayısalcıyım, bu fiziği görmeme gerek yok, ben bir sosyali anlamama gerek yok. Arkadaşlar bu temel yeterlilik. Hepsini anlamak zorundasınız. dokuzuncu ve onuncu sınıftan itibaren sayısalcıyım, sözelciyim havasına kapılın. Ama sakın sözel dersleri sayısalcıyım diye, sayısal dersleri sözelciyim diye ihmal etmeyin. Çünkü bunlar size sınavda sorulacak şeyler. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda dokuzuncu ve onuncu sınıf arkadaşlara bazı tavsiyeler vermeye çalıştık. Umarım faydalı olmuştur. Eğer ürettiğimiz içerikleri beğeniyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan da takip etmeyi unutmayın. Instagram, Telegram gibi. Eğer ücretsiz içeriklerimize ulaşmak istiyorsanız aşağıya linkini koyacağım. Ücretsiz içeriklerimize de ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.